Demokrat Parti Ulusal Güçler Genel Başkanı Serdar Denktaş, pazartesi günü Cumhuriyet Meclisi'nde seçim ve halk oylaması yasa tasarısının görüşüleceğini belirterek tasarının oy birliğiyle geçmesini temenni etti. Serdar Denktaş, Demokrat Parti olarak kabineye teknokrat bakan atamayı değerlendireceklerini ve Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Hüseyin Özgürgün'e ileteceklerini belirterek, CTP önerimizi kabul etmiş olsaydı güzel bir başlangıç olurdu. Ülke olarak mutabakatla yürümüş olurduk dedi. Demokrat Parti Ulusal Güçler'den verilen bilgiye göre Demokrat Parti Ulusal Güçler Parti Meclisi toplantısı dün akşam yapıldı. Basın açıklamasında Denktaş'a Parti Genel Sekreteri Mehmet Erol Aktoprak eşlik etti. Toplantı öncesi ve sonrasında konuşan Serdar Denktaş, yeni bir dönemin ve çalışma sürecinin kendilerini beklediğini işaret ederek bu süreçte büyük zorlukların altından kalkacaklarına inandıklarını söyledi. Denktaş, hayırlısıyla UBP-DP-UG koalisyon anlaşmasını imzaladık. Kabinedeki dağılım 7'ye 3 şeklinde olacak dedi ve kabinenin Cumhurbaşkanı'na sunulacağını, ardından meclisin bilgisine getirileceğini ve devir teslimlerin yapılacağını belirtti. Denktaş, pazartesi günü itibariyle çalışmaların başlayacağına dikkat çekerek, pazartesi günü ayrıca mecliste oylanacak seçim ve halk oylaması yasasının oy birliğiyle geçmesini ümit etti.